Uzun zamandan beri buraya gelmek istiyordum arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Bina harabe durumda. Kim bilir kimler burada tedavi olup yaşamına mutlu mesut devam etti. Kimileri de burada son günlerini yaşayıp hayatına veda etti arkadaşlar. Duvarların dili olsa konuşsa dediğimiz yerlerden bir tanesi burası. Ben şöyle merakıma yenilip her tarafını gezmek istiyorum. Manzarası gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burada balkon, teras gibi bir yer var. Şu kısım ana binanın devamı. Böyle devam ediyoruz. Ayağımıza çivi falan batırmazsak iyi. Gerçekten tam bir harabe durumuna gelmiş. İçeriye girmek istiyorum. Buralar muhtemelen hastaların kaldığı koğuşlar. Şöyle.
Binanın bir kısmı tarihi bir görünüm sergiliyor fakat bir kısmı yeni modern bina şeklinde. Bakın şöyle hep harap olmuş. Şuradan şöyle bir asansör var. Tabii ki asansöre binemeyeceğiz, çalışmıyor. Merdivenlerden yukarıya doğru ilerleyelim. Bu arada merdivenlerin işçiliği çok güzel. Mermerler çok güzel kullanılmış. Şöyle arkadaşlar. Burada asansör kapısını zorlamışlar. Evet, burada büyük bir salon benzeri bir şey var. Burası muhtemelen hastanenin kantini, yemekhanesi de olabilir. Böyle büyük, geniş bir alan. Şurada değişik bir bölüm var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Biz sadece merakımızın peşinden gidiyoruz. Burası karanlık bir yer. Yani çok ürkütücü aslında. Ben buraya gireyim. Ama flaşımı açmam lazım.